Teşekkür ediyoruz aktardığın bilgiler için. Şehit gazeteci Hasan Tahsin gazetecilik yarışması ödülleri sahiplerini buldu. TRT Haber ve program dallarında 2 ödül kazandı.
İzmir Gazeteciler Cemiyeti'nce geleneksel olarak düzenlenen Şehit Gazeteci Hasan Tahsin Gazetecilik Yarışması'nda dereceye girenlerin ödülleri törenle verildi.
Çok önemli.
Hasan Tahsin Gazetecilik Yarışması'nda TRT'de 2 ödül aldı. Geçen yıl vefat eden emekli TRT muhabiri Bekir Sami Yeral adına verilen Radyo Televizyon Program Ödülüne Evvel Zaman Yolcuları isimli programla Mehmet Türkoğlu layık görüldü. Teşvik yarışmasındaysa TRT muhabiri Deniz Dünyaoğulları Hünler erken yaşta gebelik haberiyle ödül aldı. İzmir Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Atilla Sertel ödül töreninde gazeteciler arasında mesleki bir akrabalık olduğunu söyledi.
Basın ailesi, basın camiası birbiriyle hangi dünya düşüncesinden olursa olsun, hangi kültürden, hangi dilden, hangi dinden olursa olsun gazetecilik mesleğinin bir akrabalık ilişkisi içerisinde, bir dayanışma içerisinde olması gerektiğini düşünenlerdenim. Bu son